Bayer, Amerika'nın en büyük gıda ve tarım şirketi Monsanto'yu tam 66 milyar 500 milyon dolar vererek satın aldı. Dünyada böyle bir büyük satın alma yok. Dehşet bir şey. Akla gelen soru şu. Bir ilaç şirketi, bir tohum ve gıda şirketini 66 milyar vererek neden satın almak ister? Neden? Niye bu kadar iç içe geçmiştir gıdayla ilaç? Yoksa gerçekten birileri bizi zehirleyip ondan sonra tedavi mi ediyor? Ya da bizim aklımızla, zihnimizle, zekamızla oynayan yiyecekler özellikle mi piyasaya sürülüyor? Onu üreten firma diyor, Türkiye'nin yağış rejimine bakayım diyor. Yağış rejimi bundan sonraki 5 sene içinde kuraklık gösteriyor bana diyor. Ona göre tohum üretiyor. Bu tohumu verdikten sonra eğer yanında kullanmak zorunda olduğun ilacı atmazsan, yani tarım zehri dediğimiz şey ilaç. Adına ilaç diyorlar. Bunun adı tarım zehiri. İlaç falan değil. Zehiri attığın an tüm ekosistemi öldürüyor. Yani onunla birlikte solucan, karınca ölemez. Böcek ölemez. Akrep ölemez. Bu ekosistemin birbirine bağlı olduğu zincirde herkes bir şeylere yardım ediyor. Şimdi akrebi öldürdüğün zaman, sineği öldürdüğün zaman, arıyı öldürdüğün zaman ya da sivrisineği öldürdüğün zaman bir hastalığa neden olacak bir bakteri, bir virüs, bir mantar orada ürüyor. Bu şirketlere koşuyorsun. Diyorsun ki bayiye. Aman Allah'ım diyorsun, böyle bir hastalık hiç yoktu. Babam da yoktu, atam da yoktu, dedem de yoktu. Hiç problem değil. Elimde gördüğünüz bu ilaç ona özel üretiyor. Ve sana veriyor. Bunu planlıyor önceden.